Roboski'ye adalet, herkes için adalet. Roboski'yi unutma, unutturma.
28 Aralık 2011 gecesi Roboski'de 19'u çocuk, 34 sivil insanımız devletin savaş uçaklarıyla katledildi. Bugün katliamın üzerinden 163 ay, yani 709 hafta, tam 4961 gün geçti. 163 aydır aileler, halk ve bizler hep birlikte adalet için çığlık atıyoruz. Ne failler yargılandı ne de toplumla hakikat arasında bir yüzleşme sağlandı. Roboski bu ülkede devletin kendi yurttaşına karşı cezasızlıkla örttüğü sistematik şiddet ve katliamların adı olmaya devam ediyor. Roboski dosyası kapatılmadı, üzeri örtüldü. Yargı, meclis, kurumlar hep birlikte bu insanlık suçunu örtbas etmek için çalıştılar. Roboski bir sistem meselesidir. Cezasızlık üzerine kurulu, baskı ve katliamı yöntem haline getirmiş bir iktidar anlayışının utancıdır. Roboski'yi unutmadık. Unutmamak bir direniştir. Adalet talebimiz de Roboski ile sınırlı değildir. 20 Temmuz 2015'te Suruç'ta barış için yola çıkan 33 gencimizi, 10 Ekim 2015'te Ankara Garı'nda barış mitinginde katledilen 103 insanımızı da unutmuyoruz. 10 yılda ne Ankara Garı'nın ne de Suruç'un gerçek failleri yargılandı. Bu katliamlar barışın sistematik şekilde nasıl hedef alındığını, cezasızlığın nasıl devlet politikasına dönüştüğünü göstermektedir. 30 yıldır Galatasaray Meydanı'nda kayıplar bulunsun, failler yargılansın diye oturan cumartesi annelerinin sembol isimlerinden Emine Ocak'ı bu ay yitirdik. Tüm anneler ve kayıp aileleri ile devletin karşısına kayıpları için dikilen onurlu bir annenin vedası, bu coğrafyanın adalet ve barış talebine mezar kazılamayacağının net bir göstergesidir. 30 yıllık bu direniş cezasızlığa karşı verilen en kararlı mücadelelerden biridir ve bu mücadele adalet arayışından asla vazgeçilmeyeceğinin de somut bir kanıtıdır. Bugün yeni bir silah bırakma ve barış süreci konuşulmaktadır. Gerçek bir barış sadece silahların susmasıyla değil, mağdurların haklarının gözetildiği, hakikatin ortaya çıkarıldığı, toplumsal onarımın sağlandığı ve geçmişle yüzleşildiği bir zeminde mümkündür ve inşa edilmelidir. Geçmiş barış süreçlerinin başarısızlığının bir nedeni de devletin işlediği suçlarla yüzleşmemesi, cezasızlık duvarını yıkmamasıydı. Roboski failleri yargılanmadan, cumartesi annelerinin talepleri karşılanmadan, Ankara Garı ve Suruç katliamlarının hesabı sorulmadan, hasta mahpuslar salıverilmeden, halkların eşitliği sağlanmadan bu topraklarda onurlu bir barış kurulamaz.
Adaletin olduğu, cezasızlığın olmadığı yerde insan hakları ve barış vardır. Barış ancak eşit yurttaşlıkla, özgür ifadeyle, hukukun üstünlüğüyle, adaletin tesisiyle mümkündür. Demokratik kurumların işlemez hale getirildiği, muhalefete tahammülün kalmadığı, toplumsal çeşitliliğin yok sayıldığı bir ortamda barış inşa edilemez. Bugün yargı iktidarın bir sopasına dönüşmüş durumdadır. Seçilmişler tutuklanmakta, Anayasa Mahkemesi kararları uygulanmamakta, gazeteciler, öğrenciler, kadınlar, LGBT artılar ve emekçiler sistematik baskı altına alınmaktadırlar. Halkın iradesine saygı gösterilmemekte, kayyımlar eliyle yerel demokrasi gasp edilmektedir. Tüm bu tablo demokratikleşmenin değil, otoriterleşmenin sürekliliğine işaret etmektedir. Cumartesi anneleri ve kayıpların izinden, Roboski'nin mezarları başından, Gar ve Suruç katliamlarının hukuk mücadelesinden, tutsakların demir kapıları ardından bir kez daha sesleniyor, hatırlatıyoruz. Roboski katliamının failleri hemen yargılanmalıdır. Kayıpların akıbeti aydınlatılmalı, failler yargılanmalıdır. Ankara Garı ve Suruç katliamlarının gerçek sorumluları hesap vermelidir. Barış süreci hakikatle yüzleşme temelinde yürütülmelidir. Demokratik kurumlar güçlendirilmeli, hukukun üstünlüğünde cezasızlığa son verilmelidir. Toplumsal onarım mekanizmaları devreye sokulmalı, hasta mahpuslar salıverilmelidir. Barış için adalet, adalet için hakikat ve yüzleşme, yüzleşme için cesaret gerekir. Bu ülkenin hakları, halkları adalet ve barış içinde bir gelecek istiyor. Barışı savunmak, çözümü, diyaloğu, cezasızlığa son verilmesini savunmaktır. Roboski, devlet dersinde bir katliam, devletin ve iktidarın sınavı, bu toprakların utancı, kanayan yarası ve adalet arayışıdır. Biz adalet arayışının bir arada ve barış içerisinde yaşamanın tarafıyız. Devlet ve iktidar şiddetine karşı tüm katliamlar için adalet sağlayacağımız güne kadar insan olarak ne yapabilirim sorusunu soran herkesle her ayın 28. günü Roboski katliamını hatırlatmaya, yönetenler hakikatle yüzleşinceye kadar açıklamalarımıza devam edeceğiz. Unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız. Bu sebeple yineliyoruz. Roboski için adalet, kayıplar ve cumartesi anneleri için adalet, Ankara ve Suruç katliamları için adalet, savaşa, baskıya, cezasızlığa son, barış için hakikat, tutsaklara özgürlük, halklara barış, hepimiz için özgürlük. Adalet, adaletsizliğin olduğu yerden yükselir. Katiller bulunsun, Roboski bir daha asla diyoruz. Roboski için adalet girişimi.